Diyor. Şimdi ne olacak? Vay canına. Vay be. Bunu tekrarlamalıyız. Arkadaşıma koşacağım. Ay, yine şarkı dinliyor. İşte 1, 2, 3. Hey, ne istiyorsun? Hadi ver şunu bana. Peki ne yapacağız? Kola var. Tamamdır. Bir şeyler giyiyoruz ve gidiyoruz. Hazırım. Bekle bir saniye. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Hadi. Sonunda parktayız. Malzemeleri al. Kolayı al ve... İşte bir tane. Hey, ne yapıyorsun? Çok lezzetliydi ama duramıyorum. Aa, tamam, bırak işte ve bana ver, otur. Şimdi deneyde nasıldı? Döktük ve kapattık. Şimdi koş. Acaba ne oldu? Vay canına, kafamızı kapattık ve patladı. Bakalım orada ne kaldı? Aa, başardık. O evet. Aa, bir TikTok'ta başka ne bulabiliriz? Ne? Yumurtayı neden tuza koyuyor? Ne? İnanmıyorum, düşüyor bu. Baksana ne var burada?
Come on.
<laughs> Burada zor bir şey yok. Hadi deneyelim. Aa, bakalım yüzdü mü? Ha, ver şunu bana. İşte burada. <laughs> Sen çok komiksin. Önce tuzu dökmemiz gerekiyor. İşte böyle. Şimdi düşmüyor. Şuna bak. Öyleyse yakala. Aa, yakaladım. Başka neye ihtiyacımız var? Üstüne tuz mu? İşte şimdi süper numara. Baksana. Vay canına, şoktayım. <laughs> Biraz fazla ekleyeceğim. Aa, tuz içindeyim. Hapçi. Aa, hayır. Ne oldu? Hayır, yumurta içindeyim. Olamaz. Ya bir tane daha. Ah, ne kadar havalıydı. Vay be, düşüyorum. Peki hala burada ne var? Aa, dur artık. Baksana ne buldum. Küçük bir şerbetçiden inanılmaz derecede büyük bir marshmallow yapıyorlar. Hadi deneyelim. Hayır ya, bu olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hadi bak. Seninle bir paket marshmallow'umuz var. Evet, bir tanesini yiyeceğim. Hayır, sana bir tane bile vermeyeceğim. Çünkü hepsini yiyebilirsin. Bak, mikrodalgaya koyduk. Peki neler oluyor? Evet, tabii ki hiçbir şey olmayacak. Yok, baksana büyümüş. Evet, haklısın. Gerçekten de öyle. Ve şimdi...
Oh hayır, çok acıtıyor. Aa, anladım ne yapmaya karar verdin. Öyleyse şu marshmallow'yu kızartalım. Çok havalı. Ama şimdi akıyor ve çok lezzetli. Kocaman bir marshmallow. İkimiz için yeterli. Aa, bu ne böyle? Bu bir çubuk değil. Bu sadece bir mızrak. Tamam, hadi onu seninle yiyelim. Çok lezzetli. Evet, harikaydı. Süper. Ne? Ne yapıyorlar? Tamam. Böylece şekeri çözdüler. Vay canına. Kabarcıklar oluyor. Ama hayır, böyle bir şey olamaz. Aa, bacağım, şimdi uçacağım. Çok lezzetli. Neden geldin yine? Bak ne yapıyorlar. Gerçek baloncuklar yapıyorlar. Ve bu şeker benimdir. Tamamdır. Yani elimizde toksik ve şekerleri var ve onu seve seve yiyeceğim. Ne? Bu inanılmaz derecede ekşi. <laughs> Yüzüne ne oldu? Bu inanılmaz bir şey. Aa, sanırım geçti. Bak elimde ne var? Şekerleri güzelce düzenledim. Hadi bu deneyi yapmaya çalışalım. Tamam, onları neredeyse erittim. Erimiş bir çiçek oldu. Ben de şimdi alacağım. Bak gerçekten. Çok güzel baloncuklar oluyor. Vay canına, bunlar karamelden yapılmış baloncuklar. Çok güzeller ve lezzetliler. Hepsini yemek istiyorum. Hayır, çok ekşiler. Ama ben de onlardan denemek istiyorum. Pekala, burada ne var? İlginç bir şey. Kinder'i aldılar ve oraya marshmallow koydular. Bu inanılmaz bir lezzetli şeydir. Böyle bir içecekten hemen içmeliyim. Ama sanırım ben... Aa, al bunu işte. Hadi aferin çocuğum. Burada ne yapıyorsunuz? Aa, köpek piyano mu çalıyor? <laughs> Bu harika bir şey ama şuna bak. Ne icat ettiler? Ya evet, böyle bir şey olamaz. Harika bir yıldız. Gel buraya. Bak elimde ne var? Harika bir Kinder oyuncağı. Şimdi Kinder sürpriz yumurtasını alacağız ve... Vay be, çok komik, uçabiliyor. Sen onunla oynadığın sürece ben de işi yapacağım. Tamamdır, pekala. Küçük marshmallow'ya ihtiyacımız var. Zaten her şeyi yaptım. Nasıl olduğuna baksana.
Böyle bir bardağa ihtiyacım olmayacak. İşte bu benim bedenim.
Cool.
Şimdi süt. Ama açamıyorum. Sütü açmak çok zor. Lütfen bana yardım et. Sorun değil. Ben çok güçlüyüm. Şimdi her şeyi açacağım. Peki sorun ne? Neden ben yapamadım bunu? Olamaz, hayır. Tüm süt yüzüme döküldü. Peki neden bu kadar şanssızım? Ben ıslak olmak istemiyorum. Pekala, biraz süt alalım. Bak gerçekten işe yaradı. Kinder ortadan çıktı ve marshmallow yiyebiliriz. Peki burada ne yapıyorlar? Muz üzerinde yazıyorlar mı? Şaka mı bu? Wow, vay canına. Yazı böyle mi ortaya çıkıyor? Ben süper bir yıldızım. Vay, burada neler oluyor? Kimi ısırdılar? Ne bilmiyorum ki. Ne oldu? Ne getirdin? Kulaklarım hala kaşınıyor. Öyleyse yapalım şunu. Al bakalım kürdanı. Tabii ki. Neden yeterince hep gelmiyor? Sorun ne? Ops, her şey döküldü. Neyse sakarım ben. Hadi bir muz alalım ve yazıyı yapalım kürdanla. Bakalım ne olacak. Bak yazıtlar çıktı. Bu çok eğlenceli. Oo, benim süper bir fikrim var. Okulda bir kız var. Britney'den hoşlanıyorum. Çok güzel. Onu çok seviyorum. Ama onu bunu nasıl söyleyeceğim? Muzun üzerine yazacağım. Ah, umarım her şey yolunda gider. Bak senin için ne var? Bir hediye. Ne yazıyor burada? <laughs> Beni seviyor mu? Bu aşk mı? Ben çok mutluyum. Bu sefer TikTok'ta ne icat ettiler? Kağıda kola mı dökmek? Dalga mı geçiyorlar? Vay be! Kağıt bozulmadan kaldı ama yazıtlar yok. Baksana. Bunu gördün mü? Vay canına, bunu mutlaka denemeliyiz. Saçmalamayı bırak, masaya gel.
Cool.
Pekala, kola alacağız. Ve bir kağıt işte. İşte bu kağıt. Ha, tamam, seni anlıyorum. Sorun değil. Şu an kötü notunu iyi bir skora çabucak düzelteceğiz. Döküyoruz ve siliyoruz. Şuna bak, olmadı. Öğretmenin kalemin gücü budur işte. Kahvaltılık gevreğine bayılırım. Durun, bu doğru mu? Suzy, neredesin? Umarım en azından şimdi beni rahatsız et. Ne? Suzy, acil. Aa, bak, başka bir deneyim buldum. O hayatımda gördüğüm en güzel şey. Görünüşe göre benden boya istiyorsun. Tamam. Benim için ne yapmazsın ki? Pekala Alex, hazır mısın? Önce sütü bir tabağa dökmen gerekiyor.
Hey!
Nereye? İçemezsin. Aksi takdirde deney için süt kalmaz. Suzy hazır. Şimdi senin sıran. Boyayı doğrudan sütün içine damlatman gerekiyor. Ama bensiz kesinlikle bunu başaramazsın. Bu boyalar güçlü bir erkek eliyle açılmalıdır. O yüzden onları bana ver. Oh, ben yardım edeceğim ama şimdi tüm boya üzerimde. Pekala erkek, sütün içine boyayı ben dökeceğim. Yoksa her şeyi dökeceksin. Ve denemenin gerçekleşmesi için bir damla deterjana da ihtiyacımız var. Vay be, işe yaradı. Böyle bir şey mümkün olduğunu bilmiyordum. Dahice. Suzy. Aa, nereye döküyorsun? Su olmadan da büyüyebilirim. Bak, senin için başka bir TikTok var. Bu sefer bir çiçekli. Harika, bende de tam da beyaz güllerim var. Umarım deney için uygunlar. Bakın ne kadar taze ve tatlı meyvemiz var. Onlardan doğal meyve suyu hazırlamanın zamanı geldi. En çok çilekleri severim. Meyve suyu da çilekli olsun o zaman. Ama neden bununla duralım? Farklı farklı meyve suyu olsun o zaman. Hazır. Suzy, en çok seveceğin rengi seçebilirsin. Seçim yapmak çok zor. Tüm renkleri deneyeceğim. Pekala, tek yapmamız gereken beklemek. Bu zamanı en eğlenceli oyunlarla geçirebiliriz. Aa, Suzy şuna bak, işe yaradı. Gerçekten de öyle. Dürüst olmak gerekirse bunun işe yarayacağını son ana kadar inanmamıştım. Alex, üzgünüm ama tüm bu çiçekleri ben alacağım.
Hey Suzy. Yine kulaklık dolayı beni duyamıyor. Dikkatini çekmemiz gerekecek. Ya da sadece omuzuna dokunabilirim. Bak, bu sefer gerçek tarif getirdim. Hadi gidip bu lezzetli yemeği hazırlayalım.
İlginç. Tamam Alex, senin için müzikten bile vazgeçmeye hazırım. Hadi. Skittles var. Öncelikle renklere göre ayırmamız gerekiyor. Ve ancak o zaman şekerleri bir şeye sığdırabilirsiniz.
Mısır şurubuyla hiç işim olmamıştı. Güzel kokuyor. Bakalım bu meydan okumadaki göreviyle nasıl başa çıkacak?
Buzdolabında tutarsak şekerimiz hazır olacak. Hadi şişe. Aa, şekerlere ne oldu? Neden hepsi karışmış? Garip. Alex, işte bizim lezzetli yemeğimiz. Denemenin zamanı geldi. Önce sen.
Seve seve. Böyle lezzetli malzemelerden yapılmış lezzetli yemek iğrenç olamaz. Oh, çok lezzetli.
Aynen. Hadi Alex, beni rahatsız etme. Görmüyor musun meşgulüm?
İnan bana, bende bundan daha ilginç bir şeyler var. Evde böyle doğaçlama bir yanardağ hazırlayabileceğini biliyor muydun?
Anca şeker bardağı girdiğinde girebilirim. Tamam, <laughs> ikna ettin. Şimdi başlama zamanı. Bunu Hindistan cevizi yağı ile yapacağım. Yanardağın temeli olacak. Bakın bu bardakta ne kadar aptal görünüyorum. Devam edelim. Yağın suyla karıştırılması gerekiyor ama hepsi bu kadar değil. Boya zamanı geldi. Yanardağ parlak ve unutulmaz bir şeye dönüştürecek.
Oh, Suzy, kapı açıldı. Orada hayalet mi var?
Tam olarak değil. Bu ilk yardım çantasının içinde gerçekten ihtiyacımız olan bir şey var. Bu da aspirin. Bu bardağı hapı attığında volkan hazır olacak.
Güzellik. İşe yaradı. Parmağımı içeri sokarsam ne olacak acaba?
Ne kadar güzelim ben.
Suzy, oh, korkuttuğum için özür dilerim. Sana en güzel deneyi getirdim. Bir gökkuşağı yapabilecek miyiz? Kontrol edelim.
Bu sefer gerçekten ilgimi çektin. Sonunda ne yapabileceğimiz acaba? Skittles'la başlayalım. Çok da fazlasına ihtiyacım yok. Şekerleri bir halka şeklinde dağıtıyoruz.
I've got it. Birini alabilirim ve...
Hayır Alex, bu deneyim için.
Kelimelerle de söyleyebilirdin. Şimdi elim ağrıyor.
Şimdi olmaz. Bu suyu Skittles şekerlerine dökeceğim.
İşe yaradı. Vay be. Çok güzel. Sonunda lezzetli bir şeyin tadını çıkarabiliyorum. Oh, yanımda pipet getirdiğim iyi olmuş. Bu çok lezzetli.
Dişlerini görmeliydin.
Suzy, yine buradayım. Yine deneyle.
Rahatsız etme, gördün mü? Tam ortasından vurmaya çalışıyorum.
Bu önemli. Şuna bak. Balonla deney yapmak istemiyor musun? Bu çok ilginç.
Evet öyle. Tamam Alex, herkesi ikna edebilirsin sen. Gidelim. Bu deneyim için zaten şişelerimiz var.
Suzy, bu bir hediye senin için.
Well, thank you very much. Hapçi! Ah, bu tür çiçeklere alerjim var. Hemen deneyime başlamamızı öneririm. Öncelikle kabımızı sirkeyle dondurmamız gerekiyor.
Oh, hazır.
Evet, sirke berbat kokuyor. Ama bu durmak için bir sebep değil.
Aynen. Denemenin kalan bileşenleri burada. Geriye kalan tek şey balonu almak. Hemen huninin ucuna yerleştirebiliriz. Ve içine sodyum doldurmamız gerekiyor. Böylece tüm sodyum topumuzun içinde olacak. Bundan sonra en ilginç şey başlıyor. Balonun sirkeyle kabın ucuna takılması gerekiyor. Bundan sonra tüm sodyum yavaşça doğrudan sirkeye dökülecek.
O işe yaradı. Vay be, daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Acilen Suzy'ye gitmemiz gerekiyor. Yine de neden gideyim? Aa! Kaykay yapmayı öğrenmeye değer. Aksi takdirde yanlışlıkla kafamı kaybedeceğim. Suzy, sana bir önerim var. Kafanı kaldır. TikTok'ta ne bulduğuma baksana. Kaykayımızı kendimiz özelleştirebiliriz.
Peki kaykayın var mı?
Evet ama onu vermeyeceğim. Onu böyle de seviyorum.
Ya sana kek ısmarlasam?
Hayır, o kadar kolay satmayacağım.
Tamam, o zaman kaykayı özelleştirmeyeceğiz. Neden bu sıkıcı gri MacBook'u süslemiyoruz?
Harika fikir. Suzy, hadi gidelim.
Vay canına, boya çok kötü kokuyor.
Çünkü daha iyi hazırlamamız gerekiyor. Benim gözlüğüm, maskem de var. Bebeği boyayacağız.
Kıpırdama. Yeşil boya bilgisayar için gerekiyor. Daha bitirmedim. Vay be. Alex, tam zamanındasın. Biraz kremaya ihtiyacım var. Onun yardımıyla bir gülen yüz çizeceğim. Ve tüm her şeyin üzerine siyah boya fışkırtmam gerekiyor. Pekala, gereksiz her şeyi temizlemenin zamanı geldi Alex. Çiçekleri rahat bırak. Acaba MacBook'u süslemeyi başardın mı? Tadam! Şuna bakın. Dünyada hiç kimsenin böyle bir şeye sahip olmadığı kesin.
Böyle bir MacBook'tan kesinlikle başka kimse de yok.
Ne kadar ilginç. Aa, zavallı dişlerim. Pekala, patlamış mısır bitti. Sadece tahıllar kaldı.
Peki ne olmuş? Bu kendi başımıza patlamış mısır hazırlayabileceğimiz anlamına geliyor. Seninkinden daha lezzetli.
Hadi gidelim. Alex, önce o tavayı kafandan çıkarmam gerekecek. İçine hala bütün tahılları doldurmam gerekecek.
İşte böyle.
Ben de şekerden sorumluyum. Onlarla patlamış mısırımız çok daha parlak ve daha tatlı olacak.
Sanırım başaracağız. Bu kadar çabalamamız boşuna değil.
Hadi öğrenelim. Gerçekten başardık. Tadına bakma zamanı.
Leziz. Hayatımdaki en iyi patlamış mısır.
İnanılmaz derecede lezzetli.
Ay canına, harika. Bu harika bir yanardağ. Aa, burada kim var? Aa, benim Peppa. Aa, volkanik patlama, kurtarın, yardım edin. <laughs> Marshmallow'dan bir kurtarma ipi sana doğru geliyor. Ham. Benimle de gel. Tatlı bir fikrim var. Onu çekeceğim. Harika tatlı ipi bir kaseye koyacağım ve bunu yanardağın üzerinde eriteceğim. Şimdi ne olduğuna bir bakalım. Aa, ellerimi yakıyor ama bu çok lezzetli. İşte Nutella geliyor. Harika. Marshmallow'yu Nutella ile karıştıracağım. Tüm bunları ellerimle yapacağım ve çok güzel bir çikolatalı tatlılığa dönüştü. Çikolatalı slime diyebilirsiniz. Bu çok havalı.
Benim de sade bir slime'ım var ve onunla oynamak çok eğlenceli. Ah, ne yapıyorsun? Korkuttun beni. Hayır, yere düşmemeliydi. Şimdi kaldırıyorum ve çöp içinde her şey yapışmış. Ah, sanırım ona artık ihtiyacım yok.
Aa, bak elinde ne var?
Vay canına, bu çok havalı uzanıyor.
Evet, ısır onu.
Isırmak mı? Gerçekten mi? İlginç. Çok lezzetli. Harika bir şey yapmışsın. Çok havalı.
Aa, Jenga oynayalım. Aa, hayır, tüm kulem çöktü. Ben kaybettim. Peki ne yapacağım? Aa, bir kavanoz Nutella. Tamam, çok lezzetli bir şey. Ah, ne oldu bana, kim saldırıyor anlamıyorum. Hey. Pekala. Şimdi görürsün sen. Demek yaramazlık yapıyorsun. Bakalım bana gel. Folyodan yapılmış küçük adam. İşte böyle. Ben kazandım. Ne kadar ilginç bir adam. İşte fazladan bir parça aldık. Şimdi folyoyu böyle kullanacağım. Bir kalıp gibi içine Nutella'yı dolduracağım. Ve yiyebileceğim süper bir oyun yapacağım.
Ah evet ama her şeyi ısıtmalıyım önce. Tabii ki saç maşasını kullanacağım. Buraya koydum. Ah müthiş kokuyor. Sonuç mükemmel. Çıkarıyoruz. Tamamdır. Şimdi bunlarla oyun oynayabilirim. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. Ah, ve iştah açıcı bir Jenga oldu. Alex'e göstereceğim.
Aa, odanızda eğlenmek ne kadar güzel.
Ay, ne kadar yükseğe atlıyorsun. Ama üzülme, senin için lezzetli bir şeyler getirdim.
Tadına bakalım. Aa, çok ilginç bir şey. Çikolatalı mı bu? Leziz. Hepsini bana ver.
Ben Nutella yemek istiyorum. Ve bu arada tamamen boşmuş. Hayır. Sadece birkaç damla kalmış. Aa, çok lezzetli ama bu ses de ne böyle? Süt mü? Nereden geldi? Neyse. Sütlü çikolata kokteyli yapacağım. Baksanıza doldurduk, kapattık ve şimdi iyice sallamamız gerekiyor. Şimdi pipetleri ekliyoruz.
Evet, satranç çok zor bir oyundur. Ne yapsam acaba? Bilmiyorum, belki böyle.
Hayır, harika bir hamle yapmanız gerekiyor. O yüzden bu kokteyli içebilirsiniz.
Onu ben içmek istiyorum. Aa, hayır, şimdi ben istiyorum.
Tamamdır, hepimiz içelim. Evet, Nutella çok lezzetli. Bayıldım ona. Ah, bu da ne böyle? Bu bir tavuk mu? Ve ne tür yumurta? Anlamıyorum, bu sade yumurta mı yoksa ne? Aman tanrım, bu gerçek yumurta. Tamam, karıştıralım ve ilginç bir fikrim var.
Okay.
Nutella'dan kurabiye yapacağım. Tepsiye böyle çeviriyorum ve kesiyorum. Harika. Şimdi onları biraz pişirelim. Ah, Nutella'dan kurabiyelerim. Hadi hazır olun. İşte bu. Mis kokulu. Onların tadına bakmalıyız. Ah, şimdi böyle koyalım tabağa. Ve gidip gösterelim.
Oo, ben şimdi kazanıyorum. Evet, şampiyon oldum. Ama bu ne böyle? Lezzetli görünüyor. Evet, bu inanılmaz derecede lezzetli. Harika bir şey.
Peki burada ne var? Neler oluyor? Tüm hayvanlar ormanda dolaşıyor. Ama işte seni yakaladım. Nutella ve şu ayıcık. Aklıma harika bir fikir geldi. Nutella'yı böyle boşaltıyoruz. Eriyor.
Aa, harika olmuş. Şimdi içine biraz pudra şekeri ekledik. Ve bu kalıbı kullanıyoruz. Böylelikle mükemmel çikolatalı ayıcık olacak. Ay tamamdır. Şimdi donduralım. Seni buz esaretinden çıkarmanın zamanı geldi tatlı ayıcık. Evet, kesinlikle hazır. Böyle kaseye koyduk. Ay karnı ne kadar da eğlenceli. Alex'e göstermeliyiz.
Oo, bu oyuncak çok eğlencelidir. Oo, ne ilginç ve eğlenceli bir ayı. Oo, onun tadına bakmak istiyorum. Kafasını ısıracağım. İnanılmaz derecede lezzetli.
Aa, korkunç bir film. Şimdi ne olacak acaba? Ne kadar ilginç. Aman tanrım. Bu ne böyle? Aa, patlamış mısır bitmiş. Ama aklıma harika bir fikir geldi. Patlamamış mısırları böyle boşaltıyorum. Evet, işte bu çikolata tam gereken. Teşekkürler. Aa, çok küçük ama. Neyse, çok tatlı görünüyorlar. Şimdi hepsini boşaltıyorum. Mısırın içine döktüm. Ve hepsini kızartabilirim. Şimdi çikolatalı patlamış mısırım olacak. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Hazır mı acaba? Hazır mısın sen? Ay. Tamam, hazır olmuş. Çikolatalı inanılmaz patlamış mısırım var. Gidip arkadaşlarımla paylaşayım.
Balıkları akvaryuma gönderiyorum. Burada çok fazla su var. Aa, ne getirmişsin?
Bak elimde ne var? Çikolatalı patlamış mısır.
Vay canına, harika. Sen her zamanki gibi çok iyisin.
Evet, sana söylüyorum. Ah, ne oldu? Vay canına, Nutella'nın boş kavanozları. Onlarla ne yapsam acaba? Bir fikrim var tabii ki. Şimdi ressam bavulumu alacağım ve içinden boya alacağım ve şimdi bu kavanozları boyayacağım. Önce sarı. Daha hızlı olmak için böyle siyah rengi alacağım. Ve üzerine bir yüz çizeceğim. <laughs> Çok tatlı. İşte baksanıza.
Araba uçuyor ve... O, sende ne var öyle?
Baksana şunlara, çok tatlı. Oyuncakların içine koyabilirsin.
Evet, gerçekten çok havalı.
Al şunu şimdi.
Ama elimde güzel bir köpeğim kaldı. Hem siyah hem de beyaz. Nereye koyacağız?
İşte şuraya. Harikayız.